Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şurada kazalı bir aracımız var. Burada bakın ustam.
Ustam bak maşbiyeli adam ara ara puntalamış. Yarım taktığı için kazaya dayanamamış.
Gördüğünüz gibi yarım takılan işte biz de o yüzden çamurluk ağızlarını falan komple kaynattık.
İşçilik olmaz.
Şu anda kaportacıdayız arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arabamızı bıraktık kaportacıya. Biz zaten söktüydük. Usta. Şimdi buradaki göçükleri görüyorsun. Mesela şu göçük.
Bunlar düzelecek.
Şuradaki göçük hafiften.
Evet.
Şuraya da bir ısıtıp şöyle bir en azından bir düzlersen ha.
Boya çatlakları.
Aa şurayı.
Tamam.
Bunda boya çatlaklarını biz hallederek ya. Onlar şey değil. Sonrasında bak ben bu kapıyı niye sökmedim usta bak. Kapat orayı abi. Şimdi şu kapının şu altı mesela göçük. Şuna bir hizada durmuyor. Bunlar da hizada olursa sevinirim. Bu maşbiyel zaten
Bunlar yapılacak. Bak maşbiyel ustam. Bak kapıyı açalım. Şimdi maşbiyel.
Bak şuralarda da çürük var.
Maşbiyel zaten o çürükler maşbiyel kompledir.
He.
Maşbiyelin boydan boya yani boydan boya ta arka ekine kadar. Bak şurada ek var.
O ek de aldım. Eki de aldım içinde arabanın.
Tamam. Ekine kadar değişeceğiz. Ekten itibaren de zaten o aldığın parça da şuradan şuraya kadar geliyor.
He.
Oraya kadar geliyor. Oradan da oraya değişecek.
Şimdi usta zaten bunları görüyorum. Şurada da bir hatamız olmuş. Bunu zaten biraz içeri alacaksın. Şura biraz da şura arkaya doğru biraz göçük, orayı çıkardırsın.
Macun çekmiş.
Bizim ya o macunu taşlasan da olur. Sıkıntı yok. Ben şuraları puntalarından deliğini deldim, öldürdüm. Geri buraya kaynatırsın bu ikisini.
Tamam.
Bunlarda da bir sıkıntı varsa şu kulelerde, bizim yaptığımız yerlerde.
Onlar zaten Buralarda şey olmuş, gözler oluşmuş. Gözler güzelce kapanacak.
He, onları kapatacaksın.
Tamam.
Ondan sonra şurada var usta.
Evet.
Buraya geçmeden bak şu O tabanı ben vurdum, iyice deldim.
Taban. Evet.
Oraya olacak. Sacları, parçaları var içinde.
Tamam.
Şura var. Şurayı halledek komple.
Tamam, orada yapılacak.
He.
Tamam.
Altında başka zaten bir şey yok kaldırdığımda. Kulelere bakarsın usta.
Helal olur mu kaynağı yapan?
Burada zaten ben yaptım buraları. Şuralar da var usta.
Tamam.
Şunlar birleşecek buradan.
Evet.
Ben bunların hepsini daha sonra ben yapacağım. Sen buraları komple kapat abi. Bunları sağlamlaştır.
He.
İç kısmı. Bunun kuşağını içeride de söyledim. İçinde kuşak var. Orijinal kuşağını. Onu içeriden kaynatırsan iyice olur.
Tamam.
Kendi orijinal 3 milim 4 milim var ya.
Var,
Yine aynı şekilde burayı.
Tamam.
Buradaki çamurluğu zaten ben puntaladım. Öyle çok fazla bir şey yok. Şeyi yok usta. İçindeki yerlerde davlumbazı da değiştik ya. Davlumbaz da sıfır. Onu hiç sadece iki vida tutuyor davlum şey punta tutuyor. Şuradaki delikleri kapatacaksın abi.
Evet. Tamam. Oralar.
İki tarafta da var. Bu kapıyı görüyorsun zaten.
Evet.
Bütün göçük.
Tamam.
Yine aynı şekilde şu kapının altıyla bunun bir hizası bir değil herhalde. Şurayı kestim, ora komple çürüktü. Bunları ben düzelttim zaten. Gene kaportadan çıkınca gene dümdüz yaparım.
Kapının çürükleri, şey göçükleri.
Tamam kardeş.
Aklına ne geliyorsa işte daha fazlası bizim görmediğimiz yerler. Zaten deposu meposu her şeyi sökülüyor. Altta benzin deposuna kadar yok.
Tamam. Makineyi sokmuşsun iyi.
Bir de usta şunları kesek alak ya. Şu demirler herhalde çeki var.
Çeki demir yapmışlar değil mi?
He.
Ha.
Onları da sen oksijenle kesip alırsın.
Tamam. Onları güzelce alırız.
He. Bunları da yaptıktan sonra
Evet.
artık geri kalan sende. He, kuşağa geçek. Kuşağı senin dediğin gibi sen bana söyle. Ben bir 6 metrelik demir alayım.
Şimdi kuşak bak.
Tavana.
Hacı bak. Direklerin tam ortasından kuşak atacaksan bak şuradan. Şuradan şöyle. Yani şöyle kuşak alıyor.
Bak usta şöyle bir şey var. Belki bak sunroof koydurabilirim.
Eğer kuşak atacaksan.
O yüzden dolayı diyorum. Şuradan bir yerden. Bak buraya çizgi çizdim zaten.
İki direğin ortasından on.
Yok, iki direğin ortasından koyunca sunroof belki kurtarmayabilir. Biraz daha geriden bir öyle atak. Bir onun gerisinden bir daha atak. Şu kenarlardan da şöyle ona destekli kenarlardan sunroof korsak zarar olmasın sunroof, hani kesilirken o da kesilmesin.
Ha. Tamam.
Onu hesaplarız, sonra gelirim ben.
Tamam.
Ben o senin dediğin gibi silme demir alayım. O 4 milim mi oluyor kalınlığı? 6 milim mi oluyor?
Onun kalınlığı 3 milim ile 4 milim arası.
Kaç milim alayım?
3 milim. Ya zaten silme standart. 3 milim, 4 milim.
Tamam. Zaten şurada bir bu maç bir yer komple değiştiği zaman buradaki gidiyor çürük. Bir de öbür taraf başta var. Onları da açtım ben. Geri kalan sen de usta.
Tamam oğlum.
Bir şey kalmasın. Yani şöyle bakıldığı zaman ufak tefek göçükler bazı yerlerde varsa onları sen halledersin.
Güzel oldu.
Kapılarda bu tarafta fazla bir şey yok da kapılarda. Yine de sen bak. Ben kapıları hazırladım. İki vidası bu vida şeyler de içinde usta. Aa şunların şunun altında bu ne pimlerinen şeyleri, sekmanları, cartı curtu.
Kimler mi? Tamam. Tamam.
İki tane. Zaten bu kapılarda boşluk var. Diğerlerinde bir sıkıntı yok. Şuralarda da şurada da bir şey var da. Usta.
Akü sandığında bir şey var mı?
Yok, orada bir şey yok. Şuralarda hafiften bir düzeltme gibi bir şey olursa şu kısımlara he, vurursan he.
Vururuz oraları. Oralara düzeltme yaparız ya. Bunlar ufak tefek iş.
Yani hiçbir şey kalmasın.
Tamam.
Burayı da dediğim gibi burayı da bir ısıtıp şöyle gene
Tamam, buraları düzeltiriz.
bir de aklımdan bir şey daha vardı da onu da söyleyeyim, ben gideceğim.
Arka şeyin, çeki demirin yerlerini dedik.
He, o tamam, onu söyledik.
He.
Bir de bagaj. Şunu da bir ayarla ustaya. Bura çok yakın. Bura uzak.
Fitil neredeydi bunun?
Bunun fitilini söktük.
He.
Fitil mitil yok. Biraz kayacak yani bu tarafa. Onu da ayarlarsın.
O kolay.
Zaten şurada baksana. Bunu şunun altına somun falan koymuşlar. Yükseltmişler. <clears throat> Onu da ayarlarsın. Zaten boyanırken bunlar sökülecek hep de. Gene de kapa şey ayarlı olsun ki boyanırken boyanacağı yerler iyice olsun.
Aha, söyle. Tamam.
Ha buraları da bir Sinan abi. Abi buralarda kazı, bir kazı da eğer kırık mırık varsa bir daha.
Ya oralara kazırık. Oralarda çıtlak mıtlak varsa.
He, Kaynağına.
Oralar kaynadı.
Abi bunları da doldur abi.
Pek gözükmüyor da.
Bunlar delik olmasın hiç.
Niye?
Bunu yapıştırma yapacağım ben. Delik olmasın, oralardan su alıyor. Şeyi de doldur abi. Bunu da doldur.
Niye lan tavan anteni?
Heh, tavan anteni burada, kablosu burada da onu çekersin biraz geriye.
Niye?
Oradan şu kenardan delik deleceğim. Kenara anten koyacağım ben. Burada olmasın. Sunroof koyacağız ya arabaya. Şey olmasın. Bunu da kapat. Yani delikler kalmasın. Arka bagaj üstüne o delikte kalmasın. Onun kablosu dediğim gibi burada. Oradan çekersin, burayı doldurursun abi.
Tamam.
Var mı başka bir şey abi?
Daha da başka bir şey gözükmüyor.
Tamam abi. Şimdi arkadaşlar aracı da bittikten sonra tekrar alırken bir video daha çekeceğiz. İşte bizim nerede hatalarımız olmuş Sinan abi bunlarla ilgili bahsedecek. Şey yapacak. Bir de Sinan abinin gene bir arabası var burada, Megane.
Evet.
Onu hazırlıyor. Bu da Megane sattık arkadaşlar.
2003 model.
2003 model komple hazırlayacak bunun muayenesi falan, ön cam falan gelecek.
Evet.
Zaten boyadan falan yeni çıkmış, komple boyalı herhalde.
Yok, komple değil. Sağ sol taraf boyalı.
Sol taraf boyalıymış arkadaşlar.
Ve tavanda güneş yanından dolayı
Evet. Dediği gibi bunu da toplayacaksa bunun zaten bittikten sonra ona ayrı bir video çekek.
Tamam. Olur.
Bu da satlık arkadaşlar. Şu anda değil ama satlık.
Ha, yok, şu anda değil. Tamam.
He, işleri bittikten sonra sattık.
Muayene yapılacak şimdi.
İşi bittikten sonra muayenesi falan yapıldıktan sonra biz bunu bir videosunu çekeriz. Alacak olan arkadaş varsa bize ulaşır.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Sinan Usta'nın yanındayız. Gördüğünüz gibi baş bir yerimizi bitirmiş ustam.
Evet.
İç kısma geçmiş. İç kısımdaki çürükleri genişten alıyor. Bayağı bir ki hani bir de ilerleyen zamanlarda bir sıkıntı olmasın diye.
Evet tamam.
Sen değil usta.
İşte aracımız çürümüş. Efendime söyleyeyim. Çürüklerinin altını kese kese şöyle ağız ağza koya koya. Efendime söyleyeyim parçayı yerleştiriyoruz.
Hadi usta.
Ha, alıştır alıştır yapıyoruz tamam.
Şu gördüğünüz sacdan ustam malzemeden kaçmıyor.
Evet. Evet.
1 milim kalınlığında sac.
Bir milim saç.
Aynı şekilde arabanın üstündeki gibi 1 milim 0.8 bilmem 0.9 sac ince sacları kullanmıyor.
Yok, yok. Bir milimden yapıyoruz arabamızı. Hatta bu tarafı yaptık.
Şurayı da yapılmış hala arkadaşlar. Ay bir yakında şöyle bir çekeyim usta. Senin ben gideceğim çünkü.
Çek. Heh, çek ustam.
Şura gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Heh. Evet.
Bir daşlaması kaldı.
Evet, taşlanacak.
Daşlandıktan sonra Dyson, Dyson'dan sonra pütür.
Daha sonra pütür olacak. Evet.
Ondan sonra da bu işimiz bitecek.
Evet.
Hadi usta başla sen, ben buradan bir bak çekeyim kısa bir. Ben gideyim.
Çek ustacığım. Çek ustacığım.
Tabii ki buralar kesilirken arkadaşlar altından giden kablo tesisatını filan ustam geldiğimde söyledim zaten.
Evet.
Direkt biz senden mi öğreneceğiz dedi. Biz onları aşağı aldık zaten, söyledik. Yani kablo tesisatına filan zarar vermeden, alttan giden borulara, tesisata zarar vermeden bu şekilde oksijenle yerini kesip yeni parçayı koyup kaynatacak arkadaşlar.
Evet. Evet ustacığım. Ağız ağza koyarak kaynatacağız. Çünkü ağız ağza koymazsan altta pislik kalır. Yapılmamış gibi olur. Evet.
Şimdi burada çürük olan noktanın bir tık daha ötesine gidip sağlam noktayı bulduktan sonra parçanın tam şeklini alacak şekilde yer kesiliyor.
Evet. Parça.
Sonrasında da kaynak işlemine geçiliyor arkadaşlar. Kaynak işlemi yapıldıktan sonra, başlandıktan sonra da hiçbir şekilde hani alttan da baktığınızda hani bir parça olup olmadığı veyahut da yapılıp yapılmadığı belli olmayacak şekilde parçanın kesilmesi lazım.
Alttan da taşınacak ustam bu. Alttan.
Bazen şu şekilde yapabiliyorlar, hani daha hızlı olsun veyahut da o müşteriden müşteriye değişiyor da.
Evet.
Adam mesela bir parça koyuyor kare, sağını solunu kesiyor, oradan biraz daha geniş iki punta, geri kalan Dyson'la halledebiliyor. Ama biz daha sağlam işçilik olsun diye biraz daha genişten alıp ağız ağza getirip ondan sonra kaynak işlemini gerçekleştiriyor.
Evet ustacığım.
Yuvaya oturdu.
Evet. Parçamız bu vaziyette.
Bu şekilde arkadaşlar şimdi ısıtarak zaten biraz eğim verilecek. Tamam, başka da bir işlem yok.
Bu vaziyet kaynanacak.
Oksijenle kaynatıyor şu anda usta. Sinan Usta orayı kaynadı dursun arkadaşlar. Biz burada maşbiyeri falan yapmış.
Evet.
Biz maşbiyeri gösterelim. Şu aldığımız parçayı kaynatmış üzerine. Ek parçasını. Bu tarafı da olduğu gibi hani boydan boya içeri doğru arkadaşlar.
Boydan boya. Evet.
Şuradan puntalamış.
Evet.
Videonun başında da zaten Toros'u gördünüz. Şu şöyle şuralardan puntalamıştı.
Evet.
Kazada direkt atmıştı. Ustam ki iç kısma kadar komple önüne kadar.
Evet. Komple. Evet. Komple.
Bakın önündeki bu çürüklerin buraya kadar komple koymuş. Şu anda içeriye kaynatıyor zaten.
Evet.
Buradaki orijinal kesikliğine kadar bırakmış.
Evet.
Burada dümdüz zaten, diğer tarafı da şey yaparken filan. Gelip gittikçe burada video çekeceğiz. Şimdi bunlar Şunları puntaladı.
Maşfiyeli hiç işlemeden koyduk ustam. Maşfiyeli. Evet.
Şimdi de
Evet.
abi başlasana bir şöyle kısa.
Tamam, tamam.
Teli koymadan puntaladı. Şimdi telle de dolduracak arkadaşlar. İşlemini burada üstteki işlemini bitirecek. En son aşağıdakileri toplam yapar. Bunu bu şekilde bırakmıyor. Az önce de videonu kapattıktan sonra söyledi. Alt kısmından da taşlanacak bu dedi.
Evet.
Yani yapıldı, burada yapılan işlem boyadan filan sonra hiçbir şekilde belli olmayacak. Bu şekilde arkadaşlar, bu videoyu uzun olmasın, bunu yükleyelim. Yine diğer taraflarda çekme işleminde filan boş olur gelirsek onları da çekeriz, onları da gösteririz. Sinan Usta kaportacı, videonun başında da söyledik.
Çok sağ ol.
Bu şekilde doldurarak gidecek arkadaşlar. Kaporta işini de yani alttaki şu zemin işindeki bitirdi. Sonra diyor sizi senin yaptığın bu kulelere geçeceğim. Biraz şu açıkları kapatacak arkadaşlar. Şuradaki mesela delikleri. Şuradaki delikleri kapatacak. Sonrasında davlumbazları kaynattığımız öbür taraf çamurluğu kaynattığımız yerleri falan şu kısımlar kaynatacak. İşte biz de boş kaldıkça geleceğiz. Videolayacağız artık. Usta peki mesela bu şekilde bir araç var. Getirdiler dışarıdan.
Evet.
Kaç gün sürer? Yani bu şekilde şimdi dışarıdaki adam bu şekilde söküp getiremez sana. Komple arabaya getirecek. Sen sökeceksin, sen yapacaksın. Yani aynı bu şekilde masrafı var.
Şimdi
Yani şeyi var, işçiliği var.
Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman en az 15 gün kaporta işçiliği sürer. 15 günde
Sökülüp takılması işte bak bunu hepsini söylüyorum ben. Yani şimdi mesela ben koltuk moltuk sen her şeyini hazırladım getirdim.
Şimdi sökülüp Takılması, boyanması bir ay.
He. Boyanması daha uzun sürebilir.
He, sürebilir yani.
Boya çünkü farklı bir olay arkadaşlar.
Evet.
15 gün misal veriyorsam buradaki işlem bittikten sonra boya bir ay sürerse bu aydan sonra da işte bir 5 gün 10 gün sonra da aracınız komple toplanmış, hazır olmuş bir şekilde Sinan Usta toplar.
Evet.
Araba tertemiz çıkıyor.
He.
Toplanmış vaziyete geliyor. 2 ayın içi toplanmış.
Şimdi buradan fiyat soracak arkadaşlar da var. Fiyat vermeyeceğiz. Çünkü neden? Fiyat bu videoyu attığımız zaman bir sene geçiyor. Bir seneki sonraki fiyatları.
Ya şimdi Fiyat veremem. Arabanın çürüğüne göre değişir şimdi fiyat.
He. Tabii. Zaten fiyat verme işini boş ver. Şimdi bu video kalıcı olacak abi. Bir sene sonra adam mesela telefon ediyor, diyor ki orada bu fiyat dedin sonra niye böyle diye şey yapıyor. O yüzden fiyat vermeye gerek yok.
Evet.
Biz hiçbir zaman dediğim gibi benim çalıştığım ustalar da dahil olmak üzere arkadaşlar hiçbir zaman fazla bir işçilik talep etmeyiz. Emeğimizin hakkı neyse onu alırız ustam.
Evet.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok efendim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.